Ülkemiz her geçen gün yeni problemlerle karşı karşıya kalıyor. Ekonomide kriz, yargıda adaletsizlik, kamuda liyakatsizlik, dış politikada vizyonsuzluk, eğitimde niteliksizlik, tarımda tükeniş, sanayi ve teknolojide yok oluşu yaşıyor. Tüm bunlara çözüm üretemeyen, çözüm üretmek yerine sorunları daha da çetrefilli hale getiren, yorgun, tükenmişlik sendromu yaşayan bir yönetim var. Sorunları ortak akılla çözmek yerine görmezden gelerek aşabileceğini sanan bu yönetim, her geçen gün ülkemiz için daha da maliyetli hale geliyor. Geçmişin başarısızlıklarıyla halkımızı korkutan siyaset anlayışı, geleceğimizi ipotek altına alıyor. Rüşvet, torpil, adam kayırma, halkın sorunlarına duyarsızlık, ötekileştirme, sorumsuzluk, kibir, israf zirvede. Her geçen gün vatandaşın gözünün içine baka baka tahammül sınırlarını zorlayan açıklamalar yapılıyor. İnsanımız sürekli sorun üreten bu yönetim anlayışından kurtulmak istiyor. Ancak alternatif göremediği, kendini mecbur hissettiği veya geçmişin karanlığından korktuğu için bu iktidara kendini mahkum hissediyor. Ancak çare var. Ekonomideki krize, adaletsizliğe, liyakatsizliğe karşı çare var. Şahsiyetli bir dış politika, nitelikli bir eğitim, tarımda yeniden kendi kendine yetebilen bir ülke, sanayi ve teknolojide yeniden şahlanış için çare var. Saadet Partisi, on altı yıldır yürütülen bu sorun siyasetine karşın, toplumun tüm kesimlerinin sorunlarına çözüm olacak çareler sunuyor. Çare, stadyum ve A V M'leri değil, fabrika ve teknoloji üslerini, ithal tohumu değil, yerli tohumu, borçlanmayı değil, kendi kaynaklarını verimli kullanmayı, tüketimi değil, üretimi esas alan bir yönetim anlayışıdır. Çare, mensubiyetine bakmaksızın, yetenek ve becerilerin dikkate alındığı, işi ehline veren, liyakat esaslı bir yönetim anlayışıdır. Çare, bireyselleşen ve tüketen değil, beceri ve yetenekleriyle üretime katkı sunan bireyler yetiştiren, eğitim vizyonuna sahip bir yönetim anlayışıdır. Çare, basının soru sormasını engellemek değil, şeffaflığı esas alarak hesap vermeyi önceleyen bir yönetim anlayışıdır. Çare, kişinin kim olduğuna bakarak değil, masumun kim olduğunu arayarak adaleti tesis etmeye çalışan bir yönetim anlayışıdır.
Çare, vatandaşlarının barınma sorunlarına rant odaklı yaklaşan değil, insan odaklı ve ihtiyaca göre çözümler üreten bir yönetim anlayışıdır. Çare, hamaset rüzgarları estirerek kürsülerden nutuk atan değil, sorunlara gerçek çözümler arayan bir yönetim anlayışıdır. Artık milletimiz sorun siyasetinden yoruldu, yıprandı, tükendi. Şimdi çare siyaseti. Saadet Partisi. Türkiye'nin geleceği için çare var.